Merhaba arkadaşlar, Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. İkilinin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.